Nuru. Seni gören diyor eminim meczup. Reşi bunu yazmaya da mecbur değil lan. Sana bakıp derim bu gibi hobin. Karakterinden bana ne, müziğinle problemim. Çalıyor batıdan söylenerek klon yeri. Beni dinleyince diyor tabi yok ol deli. Hadi kalkın alalım.
Çok güzel bir müzikal dünya kurgulayabilme potansiyeli var sende. Şu ana kadar da yaptığın şeyler var ama ufak tefek pürüzler var, hallolacak. Güzel, büyük bir yetenek göreceğiz gibi bu şarkı bittiğinde.
Eyvah soru değil bu. Yine intikamım soğuk en doğru. Seni gören diyor eminim meczup.
Burada zorlanmanın nedeni ne biliyor musun? Bu şarkı okuduğun ton senin için çok alçak. Diye boğuluyorsun abi. Halbuki biraz daha böyle bu şarkı transpoze edilebilir. Beat'i birkaç nota yukarı taşıyabilirsiniz. Eğer hazır aldığın bir beatse tabii daha zor ama ona göre bir şeyler yapılabilir yani. Herkes beat yapıyor bugünlerde, yapay zeka bile. Atıyorum C minördeysen bunu D'ye taşımak belki, yani R, Do'dayken Re'ye bir nota yukarıya taşımak belki seni rahatlatabilir. Hangi notadaysan onun biraz yukarısını alabilirsiniz bence. Ya da en azından denemeye değer, hani hangi notada en rahat olduğunu bulabilirsin. Sonuçta bunun dışında 11 tane daha seçenek var. Toplam 12 yarım sesin her birini denedikten sonra en çok hoşuna gideni bulabilirsin. Çok ufak bir kısım okusan yeter. Yani şarkının 10 saniyesini okusan zaten anlarsın. Duyuluşundan bile anlarsın beat'in.
Reşi bunu yazmaya da mecbur değil lan. Sana bakıp derim bu gibi hobin. Karakterinden bana ne, müziğinle problemim. Çalıyor batıdan söylenerek klon yeri. Beni dinleyince diyor tabi yok ol deli. Hadi kalkın alalım kafa rasta adamım, iki punchla yazalım aga ne yaptın lan? Yazmaktı meselemiz, kestin ışığı. Yine karanlıkta da yazarım ahtım var. Buldum ganimeti, geliyorum aga hızlıca. Ya ya kurmuş tuzağını bekliyordu hep usulca.
Yine aynı şey bak, hep bu senin ses perdenin buraya çok müsait olmamasıyla ilgili sorunlar var şarkıda. Yoksa kurguladığın şey çok güzel duyuluyor aslında. Bunu bir böyle hayata geçirebilsen akacak gibi. Sözlerin falan da böyle güzel nokta atışı sözler var yani.
Yine koşmuşsun boşuna ama gönlü hoş tutsun. Bana
Bu artık bu yükselişler falan bu dünyaya uygun olmadığı için hani düşündüğün şeyi anlıyorum. Kendi içinde güzel ama etrafındaki ögelerle biraz böyle cringe'imsi, çiğ duruyor yani.
biri kalemini yontmuştu, şimdi bilmem akıbeti ne olmuştu. Verin eli gelir gözümü feri geri, deneklerin delirmeni sağlıyorsa tehlikeli.
Güzel. Kafada rap flow matematiği de dönüyor. Hani hem ritim dönüyor hem kafiye dönüyor hem groove var. Hani bunların hepsi çok güzel belirtiler. Melodi ile ilgili bir anlayışın olduğu belli. Hani o dünyada pusulasız gezmiyorsun. Görüyorsun nereye gideceğini. Bunların hepsi çok güzel Sahip olunmak için çok güzel yetenekler.
Gibi.
Ama bunları bir araya getirip daha böyle Voltron oluşturup daha güçlü bir şekilde kullanman lazım. Daha o kısımda biraz eksiklik var.
Elleri de suçlardan kelepçeli, sözde ama işledikleri niyeyse gerekçeli. Çok değil ki flow update ekle bir, biraz da saygı fanlara ukde.
Mesela inanılmaz bir şey de var. Karakter var böyle. Unique, anladın mı? Hani bunu devam ettirirsen sen yarın sevilirsin ileride yani.